Kasım-Comart Tokayev, Kazakistan halkının ulusal bayramı Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. Akorda'da Devlet Başkanı çeşitli alanlardan önemli isimlere ödüller ve devlet ödülleri takdim etti. Devlet Başkanı'nın belirttiği gibi Kazakistan Devlet Egemenliği Bildirgesi'nin kabul edildiği gün bağımsızlığının başlangıcıdır. Vatanın ve milletin temeli birlik ve beraberliktir. Büyük ölçekli siyasi reformlarla ülkemizin demokratik gelişiminin yeni bir rolü belirlenmiştir. Anayasal reform, temel istikrar, kurumların yeniden biçimlendirilmesini ve istikrarlı bir siyasi sistem yaratılmasını mümkün kıldı. Açıklığa, adalete ve en önemlisi halka hizmet ilkesine dayanır.
Бәріңізге мәлім, елімізде ауқымды өзгерістер жатыр. Қоғам да өзгере бастады. Ярким свидетельством этого стали итоги недавнего референдума по строительству.
Bunun kanıtı nükleer santralin inşasına ilişkin son referandum sonuçlarıydı. Vatandaşların %70'inden fazlası nükleer santral inşasına oy verdi. Bu karar milletimizin kritik durumlarda ilerlemeyi seçtiğini gösterir. Devlet politikamızın temel ilkelerinden biri farklı görüşle tek millettir. Genel olarak artan enerji sıkıntısı sorunu ülkemiz için son derece önemlidir.
В целом проблема нарастающего это крайне актуальная для нас.
Zamanında çözülmediği takdirde ekonomimizin gelişmesine engel olacak ve vatandaşlarımızın yaşam kalitesini düşürecektir.
Если своевременно ее не решить, то она будет тормозить развитие нашей экономики, снижать качество жизни граждан. 2 жылда көбірек шығаратын жаңа зауыт, оның бәрі шетелдің брендіне алуға.
Cumhurbaşkanı özellikle adaletle Kazakistan'ın ekonomik gidişatına uygun olarak yürütülen büyük ölçekli çalışmalara odaklandı. Artık enerji sektörünün yanı sıra ülkenin ulaştırma ve sanayi sistemi inşa ediliyor.
Жалпы агроөнеркәсіп кешенінде 800
Ekonomi aktif olarak çeşitlendiriliyor ve tarım sektörü gelişiyor.
Благодаря Қазақстан әлемдік азық-түлік нарығындағы рөлін күшейте береді.
Kazakistan küresel gıda piyasasındaki rolünü güçlendirmeye devam edecek. Bugün itibariyle hasat kampanyası sona eriyor. Tüm çiftçilerimize en içten şükranlarımı sunuyorum. İlkbahardaki sellere rağmen 26 milyon tonun üzerinde tahıl hasadı yaparak rekor bir rakama ulaşıldı. Böyle sonuçların elde edilmesinde elbette devletin sağladığı gerçek yardımların katkısı olmuştur. Bu yıl bahar ekim kampanyasına yönelik düşük maliyetli kredilerin hacmi 3 katına çıktı.
Көлемі үш есе көбейді. Благодаря
Aynı zamanda Kazakistan iş ortamını ve yatırım çekiciliğini aktif olarak geliştiriyor. Bunlar ekonomik liberalizasyon kararnamesi ile kolaylaştırılmıştır. Devlet Başkanı sosyal ve dış politikanın öncelikli alanlarına odaklandı. İlk durumda destek ve sağlık, eğitim alanlarına yöneliktir. Dış politikaya gelince Kazakistan dünya sahnesindeki konumunu sürekli olarak güçlendirerek sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşmaya ve küresel zorlukların üstesinden gelmeye önemli katkı sağlıyor. Devlet Başkanı ülkemize istikrar ve uyum ülkesi haline getirmek için mümkün olan her şeyi yapacağını belirtti.
Табанды қызмет етуде. Жаңа терминал ашылады.